Dede, bak anlamıyorsun sen beni. Seninkiler adamın ağzını burnunu kırmışlar. Geldiler önüme attılar. Abi biz ne yapalım? Dedim ne yapalım? Aşağı atın bekleyin. Direkt geldim buraya. Biz ne yapacağız bu adamla? Bence sen seninkilerle bir konuş. Şu adamı göndersinler yoksa başımıza büyük bela alacağız.
Suç açık. Yetimin, öksüzün ekmeğine göz dikmiş. Hakkına girmiş. Şimdi ona ceza vermezsen yarın mekanın deposu ceza verilmeyen adamlarla dolup taşar. Suçu serbest hale getirmiş olursun. Cezanın bin yolu vardır. El aleme de ibret olması lazım. Bunu düşün.
Düşündüm ben onu. Diyorum ki Eren abiyi arayayım, gideyim elimle teslim edeyim. Ha?
Teslim etmekle olup bitseydi şimdiye kadar herkese teslim ederdik, olur biterdi.
Vallahi çıldıracağım ben en sonunda dede. Gerçekten.
Geç otur şöyle bir. Bak torunum, ben seni oraya kasa defteri tutasın, fiş kesesin diye oturtmadım torunum. Sen 50 yıldır işleyen bir sistemin başındasın artık. Beni temsilen falan da değil, kendi adına.
Ne sistemi ya dede?
Bak, bu dünya var oldukça fakir fukara da var olacak. Onların ekmeğe, barınmaya ihtiyacı var. Kimse görmez bunu. Görse de bilmezden gelir. Fakirin dengesi de zengindir. Ama bu zenginler iyice kazandıkça ceplerindeki zehirli Mardin akrebi de iyice semirir. İşte o zaman sen devreye girersin. Yeri gelirse cepteki akrebi boğarsın. Yeri gelir o cepteki akrebi zorla boğar, geri alırsın zenginden. Ondan alır fukaraya verirsin. Fakirin karnı doyar, zengin de sevaba girdiğini sanır. Böylece iki tarafta kârlı çıkar. Biri hak etmediği bir şeyin üstüne konuyorsa çarkı bozuyor demektir. Senin görevin buna engel olmaktır. Devir hızla değişiyor evlat. Sen de buna ayak uyduracaksın. Ne yapman gerektiğini de o yüzden sen bulacaksın. Tamam. Zaman artık senin zamanın can torunum. Kapış?
Dede.